Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlere farklı farklı modlar tanıtacağım arkadaşlar. Ve farklı farklı, farklı farklı modlar dememin sebebi şu. Çünkü hepsi farklı modun ve hepsi de çok güzel ve tatlı bir mod arkadaşlar. Ve bu FPS drop niye? Cidden çok saçma. Harbiden bak çok saçma ya. Cidden bak abi, ekran kartım falan hepsi tamam da bu niye ya, bu niye? Sinir bozucu. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Harika harika modlarım var arkadaşlar. İlk olarak Juggernaut'la başlayalım arkadaşlar. Juggernaut zaten biliyorsunuz kendisi Deadpool filminden vardı. Ve bunun Smash'ı var. Ve arkadaşlar bunun hani etkili alan Hulk'tan daha büyük. Ve Backroom'a geldim, evet. Evet işte bütün filmin konusu buydu. Backroom'a geldim. Abi çıkamıyorum. Aha çok büyüğüm, bir dakika dur. Ha, çok büyüğüm aynen. Peki. Juggernaut'un öyle aman aman öveceğim bir özelliği yok arkadaşlar ama öveceğim en çok özellikle arkadaşlar şu üçünde arkadaşlar. O yüzden hepsini hemen giyeyim ve göstereyim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar Spider-Man'i giriyorum. Normal gördüğünüz arkadaşlar PS4 Spider-Man mesela hani buradan gelip A atıyorsunuz. A'nı seçebiliyorsunuz. Web zip var arkadaşlar. Atlıyorsunuz işte, sonra tutunuyorsunuz gidiyorsunuz işte, bildiğiniz Spider-Man modu. Ama bu bildiğinizden de öte bir şey var arkadaşlar. Evet. Simbiyota dönüşebiliyorsunuz. Ve çıkabiliyorsunuz da. Çok it's fucking cool bro. Bakın. Abi çok iyi ve aa, koordinatör açtım pardon. Ve şu an komple simbiyot oldum. Evet, bir daha geri dönemiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Kaldık böyle arkadaşlar. Peki. Bu simbiyotta yine aynı Spider-Man özellikleri var arkadaşlar. Bir de bunda galiba kol da çıkıyordu. Bakalım bir hemen deneyelim. Var mı bakalım. F slow motion veriyor. Bu da değil. Peki B web zip. Aynen öyle verdi. Ve arkadaşlar mod cidden dönüşümüyle olsun çok iyi oldu. Çok iyi bence ve şu an mesela şey yani şey gibi düşün. Spider-Man kontrolünü kaybetti ve çıkamıyor yani şey gibi. Mesela ben buradan B'ye bassam yok. B'ye basınca efekt vermiyor. Peki ben bunu geri çıkartmak istesem şöyle mi çıkartacağım? Hı, tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Ben sadece dönüşümünü çekmek istedim çünkü cidden hani harika bir şey. Tabii FPS drop yapmasam daha güzel bir şey olacak ama. Nereye tuttun kanka? Nereye tuttun? Arkadaşlar modda ben şunu keşfettim. Mesela V'ye basınca yetişmeyince bak mesela A gidiyor. Şey gibi düşün. Spider-Man 2'deki hani tutamıyorsun ya böyle. Boş atıyor böyle. Çat. 1'de miydi?
Bir de olabilir aynen. Ve FPS drop yememin sebebini bilmiyorum. Ve arkadaşlar bir izleyicim şeyi çözmüş olabilir. Adını şeyi çözdü hatta, siz değil. Online Fisk nasıl oynanır onu çözdü. Onu da arkadaşlar YouTube kanalını aşağıya bırakacağım. Hatta onu da gidin izleyin. Tabi videosunu atmadı. Hani dedi ki beraber çekeriz falan filan muhabbete döndü aramızda. Onu arkadaşlar kısa zamanda atmayı planlıyorum. Öyle. Haberiniz olsun bu arada ve izleyicimden kanalını tanıtacağım hani bu videoyu nasıl, bu modları nasıl indireceğinize geçmeden önce. Ve arkadaşlar Iron Man modu var. Bunu boyayabiliyorsun herhalde. Öyle bir şey var ama bu mod arkadaşlar pek tutulmamasının sebebini bilmiyorum. Ben şeyinden sevdim sadece. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu dönüşümü cidden çok güzel ve şuradaki arkada bir şey açıyor arkadaşlar bak. O da çok hoş. Mesela yapımcısı cidden çok tatlı bir mod yapmış. Ve farklı farklı bakın başka bir varmış. Ona bakmak istiyorum bir saniye, kusura bakmayın. C, B, G. Ya fazla bir şeyimiz yokmuş. Demek ki bu mod bu yüzden tutulmadı. Anlamadım. Garip. Ve arkadaşlar ana modumuza geldik. Evet. Evet. Bu ismi tam telaffuz edemiyorum ama ve lakin bunun özellikleri harika bir şey ve bunun sadece ben bunu F tuşunu kullanamıyorum, sadece o kadar. Ama bunun B tuşu, evet, gördüğünüz gibi bu binaya bir binanın içinden geçebiliyor. Hatta bunu ben böyle kullansam peki. Şu an hızlıca gitmek için bunu yaptım. Baksanıza arkadaşlar, çok tatlı olmadım mı peki? Bu arada bana yakıştı ha, çok tatlı oldum. Bence çok tatlı oldum. Şimdi arkadaşlar ben buraya çıkacağım, tamam mı? Şimdi ben bu şey büyük ihtimal şehirden dolayı kazıyorum. Çünkü çok blok var ya, o yüzden olabilir. Şimdi ben buraya arkadaşlar ben bunu giydikten sonra ne olacak? Bir dakika, benim bunu giydikten sonra ha, aynen öyle. Evet arkadaşlar, bastım B'ye, vurdum bir tane sağ klik. Bakın arkadaşlar, her yeri yakıyor, her yeri yakıp yıkıyor. Abi bu çok OP. Bir de teleport özelliği var. Evet. Bu teleport özelliği yetmemiş gibi bir de yani bu B ile sağ kliğimiz de var. Aga bu güç değil bu arada. Bak birkaç vuruşta ben bu binayı yıkarım bu arada. Baksanıza arkadaşlar. Bu modun yapımcısı bunu öyle bir yapmış ki demiş ki insanlar bunu yaksın yıksın. Bakın arkadaşlar binayı ne hale getirdim. Evet, bildiğiniz düz binaydı, artık değil. Ve şuraya ışınlanmak istiyorum. Çal. Bir dakika dur. V miydi? Evet, V'ydi.
Arkadaşlar çok büyük olduğum için de bir şey gözükmüyor biliyorum ama ve bundan sınırsız galiba. Aynen büyük de aynen sınırsız. Ve bu sınırsız, bir de üstüne B ile bunu yapsam oha, hani alttaki adam ölür. Daha da hani bir şey yapamaz yani. Aga baksana modun parçacıkları, hani yürüyüşümüz bile çok şey korkunç. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda Black Panther modunu çeker misin diye demişti. Hatta bayağı da dedi yani, yanlış onun işte çekmek istiyordum cidden. Ve şimdiye nasip oldu videosunu çekmek. Açıkçası ben dedim ki hani ona Black Panther modunun cidden çok bir özelliği yok mesela. Bak tek bunu açıp kapatabiliyorsunuz mesela Black Panther'de. Yayıncı değilim abi. Bakın arkadaşlar tek bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Hani vurduğunuz damage artıyor öyle biliyorum. Bir de hızlı koşuyorsunuz. Cidden çok hızlı koşuyorsunuz. Bu kadar yani. Hani farklı bir özelliği olsa cidden hani çekmek isterim Black Panther modunun. Tabi bu şeyde çok fazla özelliği var. Adını siz söyleyin. Legends moddaki özellikleri daha da fazla mesela. Tek bunun arkadaşlar şey açabiliyorsunuz. Başka bir şey yok. Yanlış anlamayın yani. O arkadaşımız istediği çekiyorum. Ve arkadaşlar kostümler şekli cidden şekli şemali çok güzel. Bu hatta daha güzel bence, ne bileyim. Hani detaylar olsun, hepsi olsun. Güzel arkadaşlar ama lakin arkadaşlar cidden çok az özellikleri var. Baksana. Hani bunu yapıyorsun. Mesela hani yanına mesela çift zıplayan takla falan falan filan ver diyorum ama o da yok yani. Sadece hızlı zıplıyoruz o kadar bakın. Bu yani. Bir de mesela acaba adamlar bize vurunca hasar alabiliyor muyuz? Onu merak ettim şimdi. Ona hemen bir bakayım arkadaşlar. Buraya keseyim. Şimdi arkadaşlar etrafa zombi piglin koyacağım. Biraz sesleri fazla galiba. Mesela ben burada doluyor muyum? Yayıncı değilim abi. Yani çok bir şeyim yok yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu şey mesela filmde vardı ya arkadaşlar, hani bunlar ne kadar fazla vurduktan sonra o da daha çok patlatıyordu bir şey. Bak şu anda kalkan şeyi açıp açıp göremiyorum bile. Bir dakika hemen şunu giyeyim bari. En azından bunun da gözüküyor da bu daha da tatlı. Hı. Şimdi arkadaşlar giydim. Bunu açtım, tamam bak. Bunu açtım. Bununla kaç vuracağım buna? Bununla 3 vuracağım. 3-4 vuracağım. Buna. Bununla 2. Hı hı. Fazla fark ettiriyor. Ve sesler çok fazla. Biliyorum, farkındayım. Arkadaşlar hani cidden modda tek şey var hani nasıl desem. Bu pençe açma var. Ama eğer ki nasıl desem Legends mod hakkında bilgi sahibi olursam size hani bunları açıklarım ve aralarındaki hani nasıl desem bayağı bir fark var hani cidden. Onda mesela takla atabiliyorsunuz, birçok şey yapabiliyorsunuz ve bu mod cidden çok güzel ya, ne bileyim. Öyle arkadaşlar şimdi nasıl indireceğinize geçelim. Hatta ben direkt linki koyayım. Sadece nasıl indireceğinizi göstereyim, o kadar. Ve altta da hani modlar olacak arkadaşlar açıklama kısmında. Öyle. Arkadaşlar modu göstermeden önce sizlere kanalımı tanıtmak isterim. Burada Minecraft modları çekiyorum arkadaşlar. Modlar nasıl indirilir? Onların videosunu, bir de farklı farklı oyunlar çekiyorum. Öyle. Bir de bir tane arkadaşım var demiştim, hatta benim izleyicim. Discord'da işte dedik böyle böyle hadi yapabilir miyiz? İndirebilir miyiz? Online oynanabilir mi?
Arkadaşlar Fisk'i biz online açabildik. O T-Launcher'dan bağlandı. Ben ise orijinal Java'dan bağlandım arkadaşlar. Yani online oynanabiliyor Fisk modu. Tabii ki de onun videosunda onun kanalında olmasını tercih ettim ben de. Arkadaşlar kanalın linkini açıklama kısmına koyarım. Onun da 330 abonesi varmış maşallah. Hatta ben de abone olayım. Cidden ayıp olmasın orada. Cidden çok sevdiğim birisi kendisi, hani konuşması olsun, hani cidden bana yardım etmesi olsun. İyi ki var. Vallahi hani ben mesela hani online'da çok bir şey uğraşmadım ama o gitti hani bir saattir falan aradı yani. Online nasıl bir oynanır falan filan diye aradı. Ve arkadaşlar bana birçok mod gösterdi. Hani beraber onunla video çekmek istiyorum. Öyle hani bundan sonraki videolarım hani Samet'le olabilir. Haberiniz olsun. Öyle çok tatlı bir arkadaşım cidden, hani iyi ki var. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza gelin. Cidden Discord'umuza gelin. Hani biz oradaki sorunların hepsini çözmeye çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar bir veya iki arkadaşım bana demişlerdi ki arkadaşlar Fisk modunu nasıl indireceğiz? Hani sen orijinal kullanıyorsun ama biz T-Launcher kullanıyoruz. Hani orijinal olmayan şeyini kullanıyoruz dediler. Onlar için de hani nasıl indireceklerini hatta ben videosunu çektim. Hatta bir arkadaşımız da hani abi ben kurdum. Hatta addonlarını beraber de kurabildim diye bana bir dönüş yaptı arkadaşlar. Hatta şimdi ben ekrana koyarım. Öyle Discord'umuza gelebilirler onlar da, hani onlara da ben yardımcı olmak isterim. Hani nasıl kurduklarımı hani teker teker yapmaları gerektiklerini ben sana hepsini hepinize söylüyorum zaten. Bu videomda da söyledim arkadaşlar. Minecraft mod nasıl indirilir diye. O videoda da söyledim arkadaşlar. Hani mod klasörü oluşturuyorsunuz. Sonrasında işte mod klasörüne onların Java'sını atıyorsunuz. Bir de Fisk Heroes klasörü oluşturup onların da ziplerini ona atıyorsunuz. Yani ben hepsini zaten söyledim arkadaşlar. Ama eğer ki hala yapamayan olursa Discord adresimizi ben beklerim hepinize. Discord adresimizi işte arkadaşlar böyle. Ben tabii ki de ismi Muzlu Fıstık koydum. Tabii ki de benim yaratıcılığım konusunda. Ve arkadaşlar hani çok konuştuk mesela. Önemli mesela birçok hani duyuruları falan burada yaptık mesela. Önerim var mesela, hani dedik ki abi Roblox çeker misin hani. Burada hani sizlerden hem fikir almak istiyorum hem de sizlerle konuşmak istiyorum arkadaşlar ve ben şu an Discord'a girdim. Çıktım. Evet, geri girdim. Öyle arkadaşlar, bir de sohbet kanalım var. Tabii ben sohbet kanalını bulamadım. Aynen buldum. Öyle işte arkadaşlar. Hepinizi yani Discord'uma beklerim arkadaşlar bu arada. Hani eğer ki mesela ben bilmezsem hani Discord'umda başka birisi ben bunu yapabiliyorum kanka hadi sana da öğreteyim falan filan der yani. Herkes hani burada birbirine yardımcı olabilir arkadaşlar. Öyle çok sevdiğim bir kitlem var şu an. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Şimdi arkadaşlar ben şu an hani şu an aşağıya 4 tane modun linkini koyacağım. Ben şu an hani aralarından bir tanesini indireceğim. Nasıl indirdiğimi göstermek için arkadaşlar. Miles Morales modunu ben indirmek istiyorum, tamam mı arkadaşlar? Ben buna tıkladım. Ben bunun arkadaşlar zipini alıyorum bak. Download mod dedim. Zipini aldım arkadaşlar. Ben bu zip dosyasını nereye atıyorum? CurseForge'a girdim arkadaşlar. Sonrasında ben buradan Fisk Heroes moduma girdim.
Burada arkadaşlar 3 nokta var. 3 noktaya tıkladım. Open folder dedim arkadaşlar. Oyun klasörüne beni attı. Sonra arkadaşlar Fisk Heroes klasörüne giriyorum. Zip dosyasını arkadaşlar ben buraya gönderiyorum. Hani bütün modları da genellikle hep ben böyle yaptım. Burada arkadaşlar modlar iniyor. Oyuna girdiğiniz zaman otomatik olarak çalışıyor arkadaşlar. Öyle hani kısa bir video oldu bu sizin için de. Umarım hani bilgilenmişsiniz arkadaşlar. Bu arada Discord'uma hepinizi beklerim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.